Herkese merhaba arkadaşlar Starship kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Adnan Avruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden gelen yepyeni görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Çifte dair her şey kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da de devam edeceğim kanalımı izlemede kalın. Şimdilik de benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.